Alo?
Alo, Sıdıka. Benim Kenar. Şu an aşkımızın filiz verdiği bankta oturuyorum Sıdıka. Hatırlıyorsun değil mi? İlk bu bankta karşılaşmıştık seninle. Ee, görüşmeyeli ne yapıyorsun, nasılsın?
Elinin körü. Elinin körü diye bir ev işi var Kenar, onu yapıyorum.
Aa, dur bir dakika ya. Açar açmaz niye azarlıyorsun ki insanı? Vallahi sen adamı intihara sürüklersin ya.
Bırak şimdi şu intihar sürtüğü ayaklarını. İşim var, hadi ne istiyorsun onu söyle.
Ne iş? Eve iş almaya mı başladın yoksa?
Hayır, evin mevcut işleri. <laughs> Kendime bir çeyiz hamlesi yapmaya karar verdim, anlıyor musun? Sabahtan beri bir şeyler örüp duruyorum. Gencim, güzelim, daha örmek istediğim çok şey var. Hadi lütfen beni meşgul etme. Hadi kapatalım telefonu, hadi.
Vay, düğünümüz yaklaştı ha. Yalnız bu dantelle mantelle fazla vakit kaybetme. Gel çıkalım, mobilya bakalım ikimize.
Kendimim diye söylemiyorum ama çok marifetli bir ev kızıyımdır. Öremeyeceğim şey yoktur. Mesela seninle konuşurken çok güzel bir yağlı ilmek ördüm. Bir ara bize uğra da boynuna geçireyim ha. Altındaki sandalyeyi tekmeleyeyim sonradan.
Ya bak hala ilmek örmek diyor ya. Bırak bunları kardeşim, bırak ya. Ya evleneceğimiz zaman gider alırız yani. Bizde zaten bir sürü örüyorlar. Evleneceğimiz zaman bin dokuz yüz yetmiş altıdan isteriz kız kardeşimden.
Kimden kimden?
Kız kardeşim ya. bin dokuz yüz yetmiş altı.
Pardon Kenar ama eğer G S M şebekesinde bir manyaklık yoksa kız kardeşinin adını bin dokuz yüz yetmiş altı olarak anladım.
Doğru anlamışsın Sıdıka. Kız kardeşimin adı gerçekten de bin dokuz yüz yetmiş altı. Tabii sen şimdi niye böyle olduğunu merak ediyorsundur. Anlatayım da dinle. Ne de olsa o senin görümcen sayılır. Benim kız kardeşim bin dokuz yüz yetmiş altıda doğan ilk bebekti. E, gazetelerde resmi falan da çıkmıştı hatta. Bu yüzden adını bin dokuz yüz yetmiş altı koymuşlar.
Ay yazık lan kızcağıza. Peki nasıl karşılıyor kız kardeşin böyle bir ismi olmasını? Hayır, bin dokuz yüz yetmiş altı pek sık rastlanan bir isim değil de ondan.
Vallahi insan alışıyor be Sıdıka. Biz ona evde kısaca yetmiş altı deriz.
Yazıyla mı rakamla mı? <laughs> Ay yok bir şey, espri yaptım. <laughs> Kız kardeşine söyle fazla takmasın kafaya. Mesela ilkokuldayken bizim sınıfta bir çocuk vardı. Adı Pantolon'du. <laughs>
Nasıl yani? Pantolonu icat eden kişiyle aynı sınıfta mı okudun? Demek o yüzden pantolon diyorlarmış bu şeylere. Ha, ismini de o çocuktan almış yani.
Hayır salak. Alakası yok. Anlatayım da dinle.
Anlat anlat. Dinliyorum ben seni.
Ay. Ay.
Kız Gonca Gül. Ay vallahi senin gibisini görmedim ha. Yaman kadınsın. Nasıl pazarlık ediyorsun kız öyle? Hay beş milyonluk eteği bir buçuk milyona indirdin ha. <laughs>
Aman bu mahallenin esnafı olduğu gibi yamyam ayol. Ayol sen bunlarla pazarlık etmezsen üç kuruşluk malı sana beş kuruşa verirler. Onun için çok sıkı pazarlık edeceksin, boş bulunmayacaksın, üstüne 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 gideceksin.
Aman ben de aklım sıra pazarlık ederim ama en fazla fiş almazsam kaçı olur diyorum. He, üç beş de indirttiğim oluyor da ay kız senin gibisini görmedim ha.
Ay bu da bir şey mi kız? Eskiden ben öyle sıkı pazarlık ederdim ki bir görsen. <laughs> Bak anlatayım.
Anlat.
Alacağım elbisenin kumaşı yapılmaya başlarken pazarlığa girerdim. O elbiseye dönüşünceye kadar ben yarı fiyatını indirirdim. <laughs> Ama sonra ah sonra başıma bir iş geldi ki sorma, korku yüreğime sardı.
Ay Gonca Gül.
Ondan sonra hep küçücük pazarlıklar yapmaya başladım.
Kız ne oldu, maliyecilerim yakalandı.
<laughs> Yok yok. Ay uzun hikaye uzun.
Aa, kesinlikle anlatacaksın.
Aa.
Bak koskoca gün var, akşama kadar yürü gel. Gel şuraya oturalım Allah aşkına.
Eh, peki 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 anlatayım öyleyse peki.
Ay ben patlarım çatlarım. Anlat bakayım.
Gel otur ay.
Aa, hiç.
Ben oğlanı evlendirirken bütün haltam bir tek buzdolabı eksikti. Bir gün beyaz eşya satan dükkana gittim, çengeli attım. Ay herifle bir pazarlık bir pazarlık. Sabah dükkanı beraber açıyoruz, akşam beraber kapatıyoruz. <laughs>
Ee?
Derken herif benden bezdi.
Heh.
Aman bacım al şu buzdolabını, ben senden para mara istemiyorum. Yeter ki şu dükkana musallat olma dedi. <laughs>
Aa, <laughs> kız senden korkulu ha Gonca Gül. Adama pes ettirmişsin. <laughs>
Adam pes etti, pes etti ama meğerse dükkan ortak değil miymiş?
Aa!
Ya.
Vah vah vah. Sonra?
Ee, ortak tabii benim tanımaz.
Ah.
Huyumu suyumu bilmez. Vay efendim, siz ikiniz bir olup da benim dükkanı soyuyorsunuz, boşaltıyorsunuz, öyleydi böyleydi derken iki ortak kapışmaz mı?
Vah vah vah. Görüyor musun sen ya? Heriflere bak.
Ben de gerisini poliste öğrendim. Öbür ortak bana buzdolabını satan ortağı vurmuş. Benim için de dostu diye ifade vermiş.
Aa!
<laughs> Ya. Durup dururken mahkemelik olduk.
Heh.
E, hayır, öbür adam ölmemiş olsa açıklardı gerçeği. Savcı beyaz eşyayı gasp etmekten üç yıl istedi. Ben de aman şudur budur derken savcının ağzından girdim, burnundan çıktım.
Aa!
Cezayı on güne indirdim. Ee, böylece de paraya çevrildi.
Ay kız ödedin mi parayı?
Ya, üç milyon muydu neydi? Ama çok sıkı pazarlık yaptım ha kız, öyle bir yaptım ki onu da yedi taksitte ödedim. <laughs> Eh, hadi gelmişken sen de yukarı çık bakalım. Kızın iyileşmiş mi? Anlatıyordu bir tuhaf olduğunu. Hadi selam söyle.
Kız Gonca Gül. Ay buzdolabı ne oldu?
Bak bir konuda kınayacağım seni Sıdıka. Bunca zamandır arkadaşız, daha bir kere bana soy ismimi sormadın ya. Vallahi bak evlenince benim soy ismimi taşıyacaksın Sıdıka. Kenar Özçetin. Yaz bir kenara. Kenar Özçetin ve eşi şeklinde. yetmiş altı Özçetin de görümcen olur hani. Zilin üstünde Özçetin ailesi yazacak Sıdıka.
Aman kapatmam lazım Kenar. Hadi zil çalıyor.
Hangisi? Bizim zil mi? İkimizin zili. Özçetin. Alo. Alo.